Şimdi sırada sadece Türkiye'de olur dedirten bir haberi ekranlara getireceğiz sevgili izleyenler. İzmir'de ameliyat sırasında ensesinde iki iğne ucu unutulan ve doktorlar aleyhine açtığı davadan sekiz bin lira tazminat kazanan belediye işçisi Salih Aktaş, kararın Yargıtay'da bozulmasının ardından faiziyle yaklaşık on yedi bin ödemeyle karşı karşıya kaldı. Parayı ödeyemeyen Aktaş'ın maaşına haciz konuldu.
Birçok iş yerinde çalıştıktan sonra Gaziemir Belediyesi'nde görev yapmaya başlayan evli bir çocuk babası otuz üç yaşındaki Salih Aktaş, iki bin yedi yılında şiddetli baş ağrılarının bir türlü geçmemesi üzerine İzmir'de bir hastaneye gitti. Aktaş'ın muayene ve tetkikler sonucu omurilik bölgesindeki damarlardan birinin tıkalı olduğu saptanınca ameliyata alındı. Müdahalenin ardından taburcu olan Aktaş bir hafta sonra duş alırken dikişlerinin açıldığını fark etti. Hastaneye giden Aktaş'ın ensesindeki iltihap temizlenirken tekrar dikiş atıldı. Buna rağmen acıları dinmeyen Aktaş özel bir sağlık merkezine gidip beyin tomografisi çektirdi. Aktaş'ın ensesine yakın yerde metal uçlu cisimler saptandı. Durumdan şüphelenen Aktaş'ın gittiği Alsancak Devlet Hastanesi'nde çektirdiği röntgen filmlerinde gerçek ortaya çıktı. Ensesinde iki iğne ucunun unutulduğu anlaşıldı. Bunun üzerine Aktaş, operasyonu gerçekleştiren dört doktorun cezalandırılması için İzmir Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurdu. Ancak mahkeme, Salih Aktaş'ın ameliyatını gerçekleştiren doktorlar F D Ö, K U, T G ve Ü K hakkında ceza davası açılmasına yer olmadığına karar verdi. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü de Aktaş'ın operasyonların ardından iğne uçlarının tespit edilip çıkarılmak istenmesi yönündeki talebe kendisinin uymadığını açıkladı. Hukuki mücadelesini bırakmayan Aktaş, bu kez dört doktor aleyhine üç bin T L'si maddi, yüz bin T L'si manevi olmak üzere toplam yüz üç bin T L'lik tazminat davası açtı. İzmir'in üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen dava sonucunda Aktaş'a maddi ve manevi toplam sekiz bin T L tazminat ödenmesine karar verildi. Aktaş parayı aldı. Aktaş'ın kazandığı bu tazminat kararı doktorların temyiz ettikleri Yargıtay tarafından bozuldu. Bozma kararıyla Salih Aktaş'ın aldığı sekiz bin T L'yi faiziyle on dokuz bin iki yüz elli lira olarak geri ödenmesine hükmedildi.